Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından herkese bol bereketli sezonlar, haftalar, aylar, yıllar dileriz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün güzden nadasa bıraktığımız nohut ekeceğimiz tarlalarımıza şöyle bir 11 kazayağı çekeceğiz. Yani daha doğrusu tarla çamur falan değilse onu çekeceğiz. Yalnız bir sorunumuz var. Şurada yayın biri kırılmış şu ve bu tarafa doğru kastırmış. Şimdi o yayı takamam. Bu da buradan çıkıyor. Ben ne yapayım? Şunu bir telle bağlayayım çıkmasın. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Kültivatörümüz 11 klasik kazayağı arkadaşlar. Kazayağının kralı bu. Yani öbürleri benim pek hoşuma gitmiyor. İyi cihaz da çabuk dağılır onlar. Şunu bir yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından merhabalar. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ek tarlalarımıza başladık. Kültivatör çekiyoruz. Tarlalar nohut ekeceğiz arkadaşlar buralara. Bugün Ocak 30. Ocağın 30'undayız. Eskiden Nisan ayında çekiyorduk. Ekiyorduk nohutu. Şu an Şubat sonu Mart başı gibi ekiyoruz. Kaz ayağımız klasik baş alacak arkadaşlar. 11'li traktörümüz Başak 105. Arkadaşlar kanalıma da abone olursanız çok çok sevinirim. Biraz sesim kısık çıkıyor. Vitesimiz 2, her zamanki gibi 16-17 gazla bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Ve Ünsal abim gelmiş. Arkadaşlar nasıl oluyor bilmiyorum ama şu an ikinci vites 12 kilometre hızla. Bir de bugün bu traktörün nasıl çektiğine değineceğiz arkadaşlar. Bu traktör niye güçlü, niye böyle güzel çekiyor? Arkadaşlar bu traktörün en büyük artısı 4.4 litre motor hacmine sahip olması. Motoru büyük. Evet arkadaşlar, video çekmek için bir amcaoğlu geldi. Yozgat'tan, Şefaatli'den geliyormuş. Dedim abi sen iki dön, dışarıdan da bir çekim yapalım. Arkadaşlar görüldüğü üzere tarlamız güzden nadas yaptığımız yerlere bugün Ocak 30 ne yapıyoruz? Kaz ayağı çekiyoruz. Şubat sonu gibi de nohut ekeceğiz.
Kaz ayağımızın birinin yayları, biri kırılmış arkadaşlar, biri de demin düştü. Biri yaslanıyor, yaysız çekiyoruz bakalım. Nadaslara arkadaşlar, güzden yaptığımız nadaslara şimdi ne yapıyoruz? Gerçek ismi kültüvatör olan ama bizim kazayağı dediğimiz 11 klasik maşabacak kültüvatör çekimi yapıyoruz. Ocak 30 dediğim gibi Şubat'ın sonuna doğru da ekeriz herhalde nohut ekimi.
Arkadaşlar bir de bugünkü konumuz ne olsun? Bu traktörün dillere destan olan çekişi. Şu an ikinci viteste arkadaşlar. 10-12 kilometre hızla bu işlemi yapıyoruz. Bu traktör niye böyle çekiyor arkadaşlar sizce? Arkadaşlar bunda işte vay eksantrik pompa falan, bu işler 105 başağa ters. Bu traktör arkadaşlar eskiden arabalarda bilirsiniz 1600 motor 2000 motor derdik. Bu traktörün silindir hacmi büyük. Yani 4.4 4400 motor. Haliyle böyle 4400 motor olunca arkadaşlar, motor hacmi büyük olduğu için 4.4 litre. Çekişi de kesilmiyor yani kolay kolay. Onun için eksantriktir, pompa ayarıdır, bunlara gerek yok. Yokuşlarda falan canavar. Bir de arkadaşlar beygir kilo oranı dünyada bir beygire düşen kilo traktörde 44 kilo olması lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci viteste arkadaşlar. 9-10 kilometre hızla bu işlemi gerçekleştiriyoruz.